Selamünaleyküm Resulcüm, kolay gelsin kardeşim.
Sağ olasın Ahmet kardeşim. Ne alacağım bugün?
Kardeş bugün jelibon alacağız. Bugün bir deneme yapıyoruz. Sinan kardeşimiz bunu tek de gömerse Sinan'a yirmi lira veriyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz şey kaç miktar yazıyor? Miktar yazmıyor herhalde, gramı. Yok herhalde yazmıyor. İşte arkadaşlar gördüğünüz şu jelibon. Sinan'ım gömerse yirmi lira. Evet bugün hadi denememize geçiyoruz. Evet arkadaşlar.
Bu mizah amaçlı değildir. Sinan bu bakkalın adını söyler misin?
Jelibonumuzu açtık.
Reklam amaçlı değil arkadaşlar.
Emin bakkal.
Evet Ahmet.
Evet arkadaşlar Sinan'ım bu jelibonu gömecek.
Hadi oğlum hadi.
Buyurun Sinan'ım.
Çok lan.
Tekle Sinan. Oha.
Sinan'ım jelibonu gömdü.
Sinan iyi misin kardeşim?
Vallahi.
Sinan gitti boldu. İçine tepiyor Sinan. Elini itiyor Sinan. Sinan it Sinan.
<laughs> Sinan yutacaksın. yirmi lira burada yutacaksın onu. Yutuyorsun.
Sinan eline teper misin kardeşim? <laughs> Afiyet olsun. <laughs>
Sinan'ım yirmi lira. Evet arkadaşlar yirmi liramız.
Ver bakayım. Görsünler sonra yalan diyorlar.
Sinan yok, hepsi gidecek. Kabul et.
Sinan yut lan. Yut lan. <laughs> Yut. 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 <laughs>
<laughs>
Tamam ver yut yut ver. Ver ver.
Hadi yuttu. Evet arkadaşlar yirmi liramız.
Hayırlı olsun kardeşim.
<laughs>